Değerli arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yüce Rabbimizin selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Tecvid derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu tenvin ve sakin nun, diğer adıyla nun-i sakin ve bir diğer ders ihfa değerli dostlar. Uzatmadan hemen dersimize geçelim. Tenvin iki üstün en, yani iki esre in ve iki ötre ün, bunlara denir. Nun-i sakin yani sakin nun peki neye denir değerli dostlar? Sakin nun cezimli nuna denir. Değerli dostlar, e, ihfa konusuna gelecek olursak, ihfa kelime olarak saklamak, gizlemek, örtmek yani anlamına gelmekte. Soru, ihfanın tecvid ilmindeki tarifi ne peki? İhfa, idgam ile izhar arası şeddeden uzak gunneli okuyuş demektir. Ee, şu notları da değerli dostlar belirtmekte fayda var. Tenvin ismin sonunu sakin nun gibi okumaktır. Örneklere bakıyoruz. Parantez içerisinde yazdığım şu örnekler değerli dostlar. Azimen, elimin, kerimun örneklerinde olduğu gibi e, iki esre değerli dostlar, yani in ve iki ötre ün bulunan harfte durulduğunda diyor tenvinler okunmaz. Parantez içerisindeki örneğe baktığımız zaman değerli dostlar, elimin normalde devam edecek, böyle elimin şeklinde okunması gerekir. Ama eliminde durak yaptığımız zaman hemen sağ tarafında parantez içerisinde yer alan ifadede, kelimede olduğu gibi elim şeklinde durulur. Diğer bir örnek değerli dostlar, çift ötre yani ün kelimesine bir örnek. Azimün örneğinde bu kelimede durulduğu zaman azim şeklinde durulur değerli dostlar. İki üstünlü kelimede durulduğunda ise şu T gibi yuvarlak T değilse tenvin elif olarak okunur. Nasıl? Şimdi normalde kelime nasıl? Alimen şeklinde okunur ama durduğumuz zaman alime bir elif miktarı uzatıyoruz ve böylece tenvini okumamış oluyoruz. Diğer bir örnek seve'en örneğinde değerli dostlar. Bakın, eğer şayet durak yaptığımız zaman seve şeklinde durulur değerli dostlar. Bu konumuzun da sonuna geldik. Bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.